Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Şu yaşadığımız süreçler bizim için ağzımızdan hamd olsun kelimesini hiç düşürmememiz gereken aslında süreçler. Hamd etmek Allah'ın planının bizim için en iyi halinin olması demek. Bizim için en iyi planı yapanın Allah olduğuna iman etmek demek. Bu sebeple bol bol hamdolsun demek. Bunu hem kalben hem aklen hem de ruhen bir bütünlük içinde yapıyor olmak şu an yaşadığımız doğal afet sürecimizi inşallah daha kolaylıkla aşmamıza vesile olacaktır. Bugün namaz ve zikir konusundan bahsetmek istiyorum. Çokça gelen sorular olduğu için ve aynı zamanda da şu anki yaşadığımız süreçte de bir farkındalık olması açısından. Çünkü bu tür zamanlarda yaşanılan bu süreçler insanın maneviyatında farklı bir bilinç kapısı açtığı için, farkındalıkların daha yükseldiği için, idrak seviyemiz daha yükseldiği için bugün bu konuyu anlattığımda inşallah daha doğru bir açılım olabileceğine inanıyorum ve umuyorum. Namaz ve zikir bir nasip işidir. İnsanın hayatında çok önemli göstergelerin karşılığıdır. Fakat namaz ve zikir bir korkuyla değil, Yüce Rabbimizin korkusuyla değil, eksik kaldığında cehenneme gitmek mevzusuyla değil, aslında insanın kendini kontrol ederek kendi nasip ve rızkını kontrol etme şeklidir. İnsanın sağlık ve sıhhat şeklidir. İnsanın kendini manevi anlamda kontrol etme şeklidir namaz ve zikir. Birçok manası var ama en kolay anlayacağımız şekilde namazımızı kılıp zikrimizi edebiliyorsak o zaman doğru bir merkezdeyiz demektir. Fakat namaz ve zikiri yapıyor olsak bile keyif almıyorsak, huşu içinde olamıyorsak o zaman manevi metabolizmamızın bozuk olduğunu gösterir. Çünkü namaz kılabilmek ve zikredebilmek ve bunları yaparken de bu yaptıklarımızdan keyif alabiliyor olmak aslında davranışlarımızın düzgün, ruhumuzun, zihnimizin ve bedenimizin bir iman çerçevesi içerisinde olduğunu gösterir. Yani şöyle düşünün, baktığınız yer yanlışsa, duyduklarınız yanlışsa, söyledikleriniz yanlışsa, boğazınızdan geçenler helal değilse, helal haram kavramlarını hayatınıza oturtmadıysanız, o zaman hayatınızda namaz kavramını da oturtamazsınız. Ve namazı kılsanız bile siz kılmazsınız. Sadece çok istediğiniz için belki Allah kıldırıyor olabilir. Ama namazı kendiniz olarak Kendiniz aklı selim olarak kılabiliyor olmak insanın manevi metabolizmasının doğru çalışmasıyla gerçekleşecek bir şeydir. Ve bir nasip işidir, bir rızık işidir. Yani Allah'ın yarattıklarına doğru bakabilmek, doğru davranabilmek, kendimizi tanıyabilmek, fıtrat çizgimizde kalıyor olmak, namaz ve zikri hak edebilmek mevzusuna dahil olur. Eğer ki fıtrattan uzaksak, kendimizi tanımayıp Allah'ın varlığı ve birliğinin mahiyetini anlamadıysak, iman ve ibadet noktasında aklımızda birçok şaibeler olup kendimizi gaza getirip merkezimizden uzaklaşıp insan olmaktan uzaklaşıyorsak ve sonra namaz kılamıyorum diyorsak bu çok normal bir şeydir. Yani şöyle anlatmak daha doğru olur. Bir kişinin ehliyet alabilmesi için gözünün sağlıklı görmesi gerekir. Bütün uzuvlarının sağlıklı bir şekilde çalışıyor olması gerekir. Aksi halde ehliyet sınavına girebilecek yeterlilikte olmuyoruz. Hadi diyelim ki gözlüğümüzü taktık. Herhangi uzuvumuzda herhangi bir sorun yok. Girdik aldık ama gözlerimiz bozulmaya devam ediyor. O zaman gece kullanmakta zorlanırız veya yağmurlu havada zorlanırız. Veya bedenimizin solu daha sıkıntılıdır. Reflekslerimiz sıkıntılıdır. Kullanırken zorlanabiliriz. Bunun gibi daha birçok şey olabilir. Veya nasıl midemiz bozulduğunda araç kullanmakta zorlanıyoruz. Biz de dünya içerisinde yaptığımız davranışları fıtrat çizgimizden uzak bir halde gerçekleştiriyorsak, helalleri haramları karıştırıyorsak, yaşamımızda vermek ve almak, inanmak, iman, inanç, ibadet, bu noktalarda eğer bir sorunumuz varsa o zaman namazı doğru kılamayıp, namazı doğru hissedemeyip, içselleştirememek ve bize yük olması çok normal bir şeydir. Çünkü namaz insan için sağlık, sıhhat, iman, ibadet, merkezde kalmak, Allah'a iman etmek, sünnet-i seniyeleri içselleştirmek, Kur'an-ı Kerim'i hazmetmek, bunların hepsi toplandığında aslında namaza hazır olmuş oluyoruz biz. Namaza hazır olabilmek, namazı oluşturan, yani birçok şey toplandığında namaz oluşuyor. Ve bunun sonucunda namaz kılabiliyoruz. Zikretmek ya namaz öncesi ya namaz sonrası olduğunda, öncesinde zikrettiğimizde aslında o namaz içerisinde olanları idraka vesiledir. Namazdan sonra olduğunda ise hayatı anlamaya vesiledir. Bu sebeple zikir de insanın konuşabilmek, akledebilmek, hissedebilmek, Allah'ın verdiği bu yetileri doğru kullandığında olabilecek bir durumdur. Namaz ve zikir insanın rızkı ve nasibine bağlıdır. Rızık ve nasipse insanın emeğine bağlıdır.
Emeğiniz iyi yönde ise rızkınız ve nasibiniz doğru alanda çalışır. Ama emeğiniz yanlışsa rızkınız ve nasibiniz de yanlış yerde çalışır. Bu sebeple Rabbimden bol bol dua edelim ki Allah'ın hidayeti üzerimize olsun. Doğru düşünebilelim, doğru görebilelim, doğru duyabilelim. Yasakları, yanlışları, doğruların hepsini doğru anlayabilelim ve idrak edelim. Ve bunun sonucunda rızkımız ve nasibimiz namaz kılmak üzerine olsun, zikretmek üzerine olsun. Eğer namazınızı kılamıyorsanız hayatınızı gözden geçirin. Namaz kılıp keyif alamıyorsunuz, yük oluyorsa o zaman yine hayatınızı gözden geçirin. Yanlışlar için tövbe edin. Zikredemiyorsanız konuştuklarınıza, duyduklarınıza dikkat edin. Allah'a kelime-i şehadeti bol bol getirin. Salavat bol bol getirin. Ve bunlar bizi namaz ve zikir konusunda disipline edecektir. Umarım katkı ve fayda olur efendim.